Toplumsal barış yollarının araştırılması ve çözüm sürecinin değerlendirilmesi komisyonu olarak üç aylık süre içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Son bir ayımız var. Bu son bir ay içerisinde sekiz vilayette saha çalışması yapacağız. dört vilayet Şırnak, Cizre, Hakkari ve Van. Diğer dört vilayet ise Eskişehir, Bursa, Kocaeli ve Sakarya. Komisyonumuz on bir kişiden müteşekkil. on AK Parti, bir B D P'li vekil. Ama biliyorsunuz meclis komisyonları bütün vekillere açıktır. Mevcut on bir kişinin ötesinde daha fazla sayıda vekilimiz bu probleme ilgi gösteriyor ve katkı veriyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şu anda diğer komisyonumuz Eskişehir'de bugün itibariyle, sonra programını sürdürecek. Biz bugün Cizre'de görüşmeler yaptık. Yarın Şırnak'a geçeceğiz ve Şırnak'ta bu görüşmeleri devam ettireceğiz. Bu son bir ayı hem rapor çalışmaları hem de sahadaki görüşmelerle tamamlamak istiyoruz. Şırnak'ta yaptığımız görüşmelerde yirmi bir arkadaşla görüştük. Bunlar problem yaşadığımız şu otuz yıllık hepimizi çok rahatsız eden, hepimize çok acı veren, travma yaratan problemin çeşitli biçimlerde e, yaşayan, buna şahit olan, ocağına ateş düşen insanlar, asker, sivil kayıplarımız, çocuğu dağda hayatını kaybedenler ve aynı zamanda S T K temsilcileri burada görüşlerini anlattılar. Hem Türkiye'nin genel siyasetine ilişkin beklentilerini ifade ettiler, hem de Cizre'ye yönelik değerlendirmelerde bulundular. Türkiye yaklaşık bir yıldır bir çözüm sürecinin içerisinde ilerliyor. Herkesin ortak bir şekilde ifade ettiği ve memnuniyetine ortaya koyduğu husus can kaybının olmaması. Bu hakikaten çok değerli. Böyle bir olumlu atmosfer her kesimden insan üzerinde daha olumlusunu sağlamak, Türkiye'nin demokrasi standartlarını yükseltmek ve farklı fikir yaklaşımlara sahip insanlar arasında da yakınlık temin etmek bakımından çok önemli bir rol oynuyor. Vatandaşlarımızın mutlak surette katkı vermesi lazım. Demokrasi aynı zamanda demosla, halkla ilişkili bir iştir. Halkın memleket meselelerine ilişkin inisiyatif üstlenmesi, çaba göstermesi çok önemlidir.
Siyasiler yapsın, Ahmet yapsın, Mehmet yapsın değil, aynı zamanda ben ne yaparım? Benim Cizre'de gördüğüm, buradaki insanların bu anlamda bir demokrasi bilincine de sahip oldukları ve kendilerini çözüm sürecini ilerletmekle mükellef olarak gördüklerini hepimiz müşahede ettik. Bu çok değerli. Fikirler farklıydı, talepler farklıydı ama şu husus ortaktı. Mutlak surette hepimiz bu çözüm sürecinin devam etmesi, hayatların yitirilmediği, kaybedilmediği, insanların birbirine yaklaşıldığı, yaklaştığı bu olumlu havanın sürdürülmesi konusunda herkes tam bir kesinlik ve inanç içerisinde görüş beyan etti. Bu çok önemli. Esasen çözüm sürecine karşı olan çevreler olduğunu biliyoruz. Siyaseten bunu telaffuz eden kesimler olduğunu biliyoruz. Ama emin olun, onların da yaklaşımı siyaseten başka tür sözler söylenebilir. Bu ülkede insanların hayatını kaybetmemesinden memnuniyettir ve mahrem biraz da mahcup siyasi pozisyonları dolayısıyla çözüm sürecini desteklemektedirler. O yüzden çözüm sürecinin arkasında yüksek bir halk desteği vardır. Bize de bir rapor olarak biz de siyasal zemine bunu taşıyacağız, kamuoyunda da tartışılacak. Türkiye için, her yer için ve elbette Cizre'miz için de hayırlı bir çalışma olmasını temenni ediyorum. Hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu el birliğiyle yapmış olduğumuz çalışmanın.